Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte kuzenimle yeni gelen Kapibara festivaline yani güncellemesine bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta sürpriz kutuyu bulalım arkadaşlar. Şurada sahnenin tepesinde bir tane sürpriz kutular var arkadaşlar. Burada da şey var. Ay ay düşeceğim ha. Neyse arkadaşlar, evet şurada bir sürpriz kutu var. Evet arkadaşlar, şimdi buradan alacağız ve burada kapibara sembolü bir şey var arkadaşlar. İlk başta ben onu et sandım. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun fotoğrafını çekemeyeceğim galiba. Ay, ha, hayır hayır. Evet arkadaşlar, ay ay. Hayır hayır hayır. Fotoğraf çekecektim arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, kanalımı bilmeyen arkadaşlar için fotoğrafı çekiyorum. Normalde çekmem, <laughs> hemen alırım ama olmuyor. Evet arkadaşlar, bu arada fark ettiniz mi? Müzik güncellemesinde de galiba buradaydı. Kapibara güncellemesinde Deedboard diye bir yönetici var yine arkadaşlar. Tam bilmiyorum kim ama yönetici diyorlar. Evet arkadaşlar, alalım. Evet arkadaşlar, 3 elmas geldi. Şimdi arkadaşlar bir güncellemeye bakalım. Evet arkadaşlar, buradan isterseniz güncellemenin nasıl bir şey olduğunu da okuyabilirsiniz. Yeni hayvan geldi bu arada arkadaşlar. Nasıl alınıyor ben de bilmiyorum. <laughs> Buradan kıyafetler alabilirsiniz arkadaşlar. Burada da eve girebilirsiniz. Eve de alabilirsiniz elmasla ama arkadaşlar. Evet, eve girelim. Böyle bir ev arkadaşlar. Vallahi çok güzel bir ev. Ben çok sevdim. Ama arkadaşlar pahalı. <laughs> Arkadaşlar bu hayvanı gördünüz mü? Aşırı komik geliyor bana. Ya hayvanı görmek istemiyorum artık arkadaşlar. Hayvandan soğudum resmen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir gibi görünüyor. Ama aslında arkadaşlar minnacık bir ev. Aslında yani minnacık bir ev değil, bayağı geniş. Arkadaşlar buraya bir şey dizilmez. Parti evi gibi bir şey yapılır. Çünkü sorarsanız arkadaşlar burada bir iki oda var. İki oda da zaten birleşik. Arkadaşlar şurada da tek bir oda var. Şu karşıda da tek bir oda var arkadaşlar. Yani Yani arkadaşlar böyle hemen şuraya bakalım. Buradan da arkadaşlar böyle şarkı açabilirsiniz. Oyunun sesini açayım. Evet arkadaşlar, işte böyle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şarkılar yapabilirsiniz arkadaşlarınızla dans etmek için. Bunlar elmasla alınıyor arkadaşlar. Kısaca göstereyim. Çok kısa. Buradan böyle elmaslarla, paralarla alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yeni kod gelirse size de göstereceğim arkadaşlar. Ama yeni bir şey yok arkadaşlar. Şu an kış kutusunda ben almıştım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bunların ne işe yaradığını hala anlamadım arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar, şimdi ben şuradan şeye bakacağım. Mini oyun falan gelmemiş arkadaşlar. Biraz kötü oldu. Evet arkadaşlar, yani ben bu güncellemenin biraz küçük olduğunu düşündüm. Ve arkadaşlar bunları ya arkadaşlar çok güzel burası. Yaz güncellemesinde böyle şeyler gelmişti arkadaşlar. Şuradan bunları biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Sonunda ne geliyor bilmiyorum. Ama ya da neden topladığımızı bilmiyorum tam arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kısa oldu. Kısa oldu da arkadaşlar. Kuzenimi de bulamıyorum şu an. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok kısa güncelleme videosu oldu. Üzgünüm arkadaşlar. Bu güncelleme çok kısaydı. Ben açıkçası bu güncellemeyi çok beğenemedim. Arkadaşlar çok bir şey yok. Oyuna az bir şey gelmiş. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olalım. Evet, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Dansla videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bay bay.